Merhaba çocuklar, yine bir Türkçe dersinde beraberiz. Dersimizde ders kitabımızın yüz yirmi birinci sayfasındaki bir kitap anlatıyor metnini işleyeceğiz. Evet çocuklar, öncelikle metni okuyarak başlıyoruz. E, metni okuduktan sonra metinle ilgili etkinlikleri sırayla cevaplayacağız. Bir kitap anlatıyor. Ben dağlarda unutulmuş bir ağaçtım. Yıllarca kendi kendime yaşadım. Bir sabah silkinerek uyandım. İki el gövdeme ağır bir balta vuruyordu. Derin bir sızı duydum. Artık hayatım sona erdi dedim. Meğer aldanmışım. Biraz sonra iri gövdemle yere yıkıldım. İşçiler beni bir arabaya koydular. Kağıt fabrikasına götürdüler. Makinaların kocaman ağızlarında beni ezdiler. Hamur yaptılar. Sonra ince ince açtılar, kuruttular. Kağıt oluverdim. Sonra parçalara bölündüm, defter oldum. Kırtasiyeye götürüldüm. Okula giden çocuklar karşımda duruyorlar, bana bakıyorlardı. Günün birinde bir adam beni alıp evine götürdü. Sayfalarımın üzerine bir şeyler yazmaya başladı. Son sayfama kadar yazdı. Beni alıp basım evine götürdü. Orada kitap oldum. İşte ben böyle doğdum. Şimdi yapraklarımdan binlerce insan bilgi topluyor. Öğrencilerin sıralarında, öğretmenlerin ellerinde, evlerin raflarında beni görüyorsunuz. Hazırlayan Ahmet Kahveci ve Mehmet Saydur, kısaltılmıştır. Evet çocuklar, metnimizde bir e, ağacın hikayesinden ve kağıt oluşundan, kağıt olup e, kitap haline gelmesinden bahsediyor. Şimdi sırada bununla ilgili metinler var. Bunları sırasıyla cevaplayalım. Bununla ilgili etkinlikleri sırasıyla cevaplayalım. Birinci etkinliğimiz, aşağıdaki resimlerin isimlerini karşılarına yazalım ve tanımını biz yapalım. Evet, ilk e, resim raf örneği verilmiş bize. Raf, üstüne küçük şeyler koymak için kullanılan eşya. Evet, diğer resimlerimiz e, iki resim var. Bu resimleri tanımlarını öncelikle kendimiz yapalım. Bulamadığımız durumlarda sözlükten yararlanabiliriz. Ee, mesela balta. Balta kelimesinin anlamı ne olabilir? Yani ben kendi cümlem olarak işte balta ağaç kesmeye, odun kesmeye yarayan alettir tanımını yapabilirim. Ee, mesela fabrika içinde Yeni bir ürün üretilen bir yer diye kısa bir tanım yapabilirim. Ee, peki bunları sözlükteki karşılığı neymiş? Buna bakalım. Evet, balta ağaç kesmek için kullanılan keskin ağızlı ağaç saplı demir araç olarak sözlükte tanımlanmış. Fabrika içinde söylenmiş. Maddelerin makine, araç ve benzeri ile işlenerek tüketime hazır duruma getirildiği sanayi kuruluşudur tanımı yapılmış. Evet, geçelim ikinci etkinliğimize. Ee, tabii siz videoları durdurarak gerekli tanımlamaları, yazma işlemlerini yapıyorsunuz. Ee, ikinci etkinliğimizde aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayalım. Birinci sorumuz ağaç uyandığında ne görmüş? Hemen metnimize dönüyoruz. Ağaç uyandığında ne görmüş? Bir, ben dağlarda unutulmuş bir ağaçtım. Yıllarca kendi kendime yaşadım. Bir sabah silken, silkinerek uyandım. İki el gövdeme ağır bir balta vuruyordu. Evet, nasıl uyanmış? Gövdesine balta vurularak uyanmış. Evet, ağaç gövdesine balta vurularak uyanmış ve uyandığında balta vurulduğunu görmüş. Gelelim ikinci sorumuza. Ağaç fabrikada neye dönüşmüş? Evet, hikayemizde ne diyordu? Fabrikaya gidiyordu. Belli araç aşamalardan geçip kağıda dönüşüyordu. Çeşitli aşamalardan geçerek kağıda dönüşmüş. Etrafımızdaki hangi eşyalar ağaçtan yapılmıştır? Etrafımızda o kadar çok eşya var ki ağaçtan yapılan, saymakla bitmez. Ee, bir satıra sığacak kadar e, örnekler verebiliriz. Evet, etrafımızda mesela işte en basit hikayede verildiği gibi kağıt, kitap, defter, bunun dışında kalem, mobilyalar, bunların hepsi e, ağaçtan yapılmıştır. Burada da örnekleri yazdım. Evet, üçüncü sorumuzda bu kadar. Gelelim üçüncü etkinliğimize. Hangi, haydi aşağıdaki resmin neler anlattığını altındaki boşluğa yazalım. Evet, çok güzel bir aile. Hep birlikte kitap okuma saati yapıyorlar. Evin küçük kızı ise bebeğiyle oynuyor. Bununla ilgili cümleleri kendi cümlelerinizle aşağıda belirtilen kısma sırasıyla yazabilirsiniz. Ee, ben birkaç tane cümle söyleyeyim. Siz de cümlelerinizi toparlayıp düzene koyarak yazabilirsiniz. Evet, burada ailece kitap okuma saati yapmışlar. Evdeki televizyonu, telefonu e, kapatmışlar e, ve sadece kitaplarıyla ilgileniyorlar. E, ailenin küçük e, kızı elinde bebeğiyle okumayı bilmediği için bebeğiyle oynuyor. Evet, cümlelerinizi siz de ekleme yaparak kura yazabilirsiniz. Gelelim dördüncü etkinliğimize. Dördüncü etkinliğimizde de noktalama işaretlerini uygun olan yerlere yerleştirelim diye e, bize sorulmuş. E, önce metni okuyalım. Noktalama işaretlerini de koyalım. Oğlum, dün akşam kitap okudun mu? Evet, anne çocuğuna ne diyor? Kitap okudun mu diyor. Yani ne yapıyor? Soru soruyor. O halde buraya ne işareti gelecek? Soru işareti. İşareti koyduktan sonra bir çarpı koyuyorum. İbrahim, okumadım anne. Bilgisayarda oyun oynamıştım. Evet, okumadım anne dedikten sonra cümleye küçük harfle devam etmiş. O halde buraya hangi işaret gelir? Virgül. Aferin. Evet, virgül işaretini koydum. Anne her gün anne her gün az da olsa kitap okumalısın demiş. Kitaplar bizim daha başarılı olmamıza yardımcı olur. Evet, her gün az da olsa kitap okumalısın diyor. Burada e, uyarıda bulunuyor. O zaman uyarıda bulunuyorsa ne işareti gelir? Ünlem işareti. Buna da çarpı koyuyorum. İbrahim, haklısın anneciğim. Bundan sonra her gün kitap okuyacağım. Geriye kalan tek noktalama işaretimiz noktaydı. Bunu da yerleştiriyoruz ve çarpı işaretini koyuyoruz. Bu etkinliğimizi de tamamladık. Gelelim beşinci etkinliğimize. Beşinci etkinliğimizde çok kitap okuyan insanın özelliklerini işaretleyelim demiş. Çok kitap okuyan insanın özelliklerini sırasıyla okuyup doğru olanları işaretliyoruz. Daha fazla kelime bilir. Evet, çok kitap okuyan insanın kelime dağarcığı gelişir, daha çok kelime bilir. Derslerinde başarısız olur. Tabii ki hayır, derslerinde aksine daha başarılı olur. Hayal dünyası daha geniş olur. Evet, okudukça hayal dünyası gelişir. O halde hayal dünyası daha geniş olur.
Kısmını da işaretliyoruz. Karşılaştığı sorunları çözemez. Hmm, aksine karşılaştığı sorunları gayet rahatlıkla çözebilir. Daha güzel konuşur. Tabii ki kelime haznesi gelişir, hayal gücü gelişir. Bu sayede konuşmaları da daha güzel olur. Evet, daha fazla kelime bilir, hayal dünyası daha geniş olur ve daha güzel konuşur kısımlarını işaretleyerek beşinci etkinliğimizi tamamlamış olduk. Gelelim altıncı etkinliğimize. Aşağıdaki soruların cevaplarını boşluklara yazalım. Sorulara bakalım. Bir kitap olsaydın neler anlatırdın? Evet, burada bizim kendi fikirlerimiz söyleniyor. Ee, videoyu durdurup kitap olsaydın neler anlatırdın ee, kısmına kendi cümlelerinizi yazabilirsiniz. Ee, ben bunlara kendi cümlelerimi yazdım. İlerleyen kısımda göreceğiz. Bir kalem olsaydın neler çizerdin? Bir kalem olsaydın, emi-, olsaydınız eminim çok güzel şeyler çizerdiniz. Hayal dünyalarınız çok güzel. Bir silgi olsaydın neleri silerdin? Evet, silmemiz gereken çok şey var. Bakalım sizler kendi cümlelerinizi kurarken ben de e, aşağıda kendi cümlelerimle cevapladım. Bir kitap olsaydım sevgiyi, dostluğu, paylaşmayı, hayallerimi anlatırdım. Tabii bu uzayabilir. Bir kalem olsaydın neler çizerdim? Doğayı, rengarenk çiçekleri, mutlu insanları, oyun oynayan çocukları çizerdim. Bir silgi olsaydım neleri silerdin? Savaşı ve tüm kötülükleri silerdim. Ee, ve inşallah e, savaşın ve kötülüklerin olmadığı bir dünya olur. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Ee, güzel cevaplarınızla etkinliklere katıldığınıza eminim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, evde kalın.